Merhabalar, bugün size Bybit nokta com'a nasıl kayıt olunur onu göstereceğim. Öncelikle ByBit nedir? ByBit dünyaca bilinen, güvenilir, aynı zamanda çok kolay bir arayüze sahip olan bir site ve uygulamadır. Kripto paraları ve N F T'leri alıp satacağınız, aynı zamanda piyasaları kontrol edip kurumsal hizmetler alabileceğiniz bir platformdur. Şimdi gelin size hem bilgisayardan hem de telefondan nasıl kayıt olacağınızı göstereyim.
Öncelikle ana sayfamıza geldiğimizde isterseniz buradan da kayıt olabilirsiniz ya da buradan da kayıt olabilirsiniz. Ben buradan yapacağım. E-mail adresimi ya da telefon numaramı yazdıktan sonra hemen kaydolun diyorum. Beni buraya aktarıyor zaten yine. Buradan kurallara uygun bir şekilde şifre belirliyoruz. Devam et dedik. Türkiye'de olduğumuz için hayır diyoruz. E-postamıza gelen kodu gireceğiz. E-postamıza gelen kodu giriyorum. Gördüğünüz gibi karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Ben yeniyim diyeceğim. Buradan kırk sekiz saat içinde size tanınmış seksen dolar değerinde bir kupon var. İsterseniz bunu kullanabilirsiniz. İsterseniz şu kısımdan atlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kaydolmak bu kadar basit ve kolay.